Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bora Cengiz Kalp Yarası kadrosuna dahil oldu. Genç oyuncu dizide Mirza karakterine hayat verecek. Umursamaz tavırlarıyla dikkat çeken Mirza'nın ukala tavırlarının arkasında Adana'nın arka sokaklarından, suçtan, yoksulluktan ve kimsesizlikten gelmiş bir delikanlı var. Gizemli bir şekilde izleyicinin karşısına çıkacak Mirza, Ayşe'nin zorluklarla dolu hayatına derinden etki edecek. Mirza'nın gelişiyle Antakya'da dengeler nasıl değişecek? Ferit ve Ayşe aşkı Mirza'nın hayatlarına girmesinden nasıl etkilenecek? 17 bölümden itibaren Bora Cengiz bizlerle olacak arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.